Herkese merhaba arkadaşlar. İstanbul'dayız. Büyük Çamlıca Camii'ndeyiz. Yeni yapılan. Sizler için buraları çekmek istiyorum arkadaşlar. Türkiye'nin en büyük ve en geniş camisi. Çevre düzenlemesi de çok güzel. Şöyle yandan camiyi gösteriyorum size arkadaşlar. Buralar yeşil alan. Yine cami bahçesi. Etrafı geziyoruz. Sizler için. Caminin pencereleri. Caminin ön bahçesi arkadaşlar burası. Aynı zamanda güzel bir İstanbul manzarasıyla bizi karşılıyor. Yanlarda devam eden inşaatlar var. TOKİ'nin. Şöyle gidiyoruz arkadaşlar. Şöyle çekiyoruz. Camimizi yandan gösteriyorum sizlere. Ön bahçeden caminin görünüşü. Arkadaşlar, yine İstanbul manzarası bizi karşılıyor. Alt yola bağlanma. Lavantalar, çiçekler. Camiye gelelim arkadaşlar. Mermer yapı arkadaşlar. Gayet güzel.
İçeri girdik. Solda Diyanet Vakfı'nın yayınları var. Turistlerimiz fotoğraf çekiliyor, yerli yabancı. Cami bahçesine giriyoruz arkadaşlar. Çok geniş bir alan var yani. İnsanlar burada ibadet edebilirler. Açık havalarda. Bahçesiyle beraber. Bahçede abdest alma yerleri var arkadaşlar. Aynı zamanda su fiskiyesi var. Fiskiye şu an çalışmıyor. Yerli yabancı turistler aynı şekilde buradalar. Teşekkür ediyorum. İçeride poşetleri var arkadaşlar. Herkes ayakkabılarını poşete koyup o şekilde içeride geziyor. Ayakkabıyla girilmez. Hemen şurada değişimimizi yapıyoruz biz de. Evet. İçeri giriyoruz.
Herkes bu yarışmaya katılsın. Gösteriye az kaldı.
Yerler öncelikle turkuaz rengi. Çok güzel bir renk. Sağda ayakkabıları bırakacak yerimiz var. Oraya ayakkabılarımızı bırakalım. Numaralandırmışlar. O da güzel olmuş.
Hocam fotoğraf atmış.
Şöyle ilerliyoruz. Gerçekten çok büyük cami arkadaşlar. Bayağı bir turist ziyaretçi alıyor.
İmamın yeri. İmamın hutbe okuduğu yer arkadaşlar. Güzel bir mimariyle yapılmış. Gerçekten çok güzel bir eser. Yapım ve yayında emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz bu eserin kazandırılmasında. Yine caminin bahçesinden baktığımızda bahçe manzarasını görebiliyoruz arkadaşlar. Arka manzarasını. Üst katlar var. Yine üst katlarda insanlar namaz kılabiliyorlar, İbadet edebiliyorlar arkadaşlar. Lambalar. Farklı bir mod, gayet güzel. İslam tarihi açısından önemli bir eser burası arkadaşlar. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Çekimlerimiz devam edecek.